Herkese merhaba arkadaşlar. Medyum Dolunay hocamızın kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere bir gecede deliye döndüren aşk büyüsü hakkında bilgiler sunmak istiyoruz. Bildiğiniz gibi aşk büyüsü insanların sevdiklerine daha hızlı bir şekilde ulaşabilmesi için ve deli gibi onları birbirine bağlanması için yapılan özel büyülerdir. Bu büyülerde karşınıza çıkarttığımız her bir detay özellikle ihtiyaçlarınızı ve hizmet beklentilerinizi büyütmektedir. Medyum Dolunay hocamıza 0555 171 85 40 numaralı hattan bütün sorularınız için kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Tek yapmanız gereken daha etkili, daha detaylı ve profesyonel bir hizmetle kendinizi ön plana çıkartmanız olacaktır. Biz size sağladığımız ayrıcalıkları, aktif beklentileri ve farklı fırsatları kullandırtarak tam bir hizmet noktasında çözüm üretmek istiyoruz. Zaman kaybetmeyin ve bu çalışmaları sizler de kendinizle alakalı olarak büyütmeye ve ön plana çıkartmaya başlayın. Amacımız tamamen size ulaşmak, sizinle ilgili her bir beklentiyi organize etmek olacaktır. Tek yapmanız gereken tıklamalarınızı buna göre yapmanız gerekiyor. Medyumlaşmak için bu şanslar size yeterli olacaktır. Aşk Muskası ve daha fazlası için Medyum Dolunay hocamız YouTube kanalında ve sitesinde yeni bilgileri veriyor. 0555 171 85 40 numaralı hattan kendisine doğrudan ulaşabiliyorsunuz. Buna ek olarak aşk büyüsü yaparken bu işte uzman ve daha önce bu konuyla ilgili çalışmalar yapmış medyumlarla olmanız sizin için çok önemli. Fevk yaptırmak ve bunları hazırlamak için bu işte usta olmanız gerekiyor. İlim ve bilim konusunda kendini adayan, Kur'an-ı Kerim'le alakalı ayetleri ve diğer bilgileri hatmetmiş, bununla yola çıkarak kendi yorumunu da işin içine katabilen medyumlar aşk büyüsü yapmak konusunda gerçekten etkili medyumlardır. Medyum Dolunay hocamız da bunlardan biridir. Hemen ulaşmak için siz de sadece telefon numaralarını arayarak kendisine 0555 171 85 40 numaralı hattan kolaylıkla ulaşabilirsiniz.